Teşekkürler Sayın Başkan. Genel kurulu ve ekranları başında bizi izleyen yurttaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Biz şu an burada bu konuşmaları yaparken İsrail'de dünya tarihinin gördüğü en acımasız, en vahşi savaş suçlarından biri işleniyor. Katil İsrail ve işbirlikçisi A B D kana doymuyor. Siyonist rejimin değirmenine gemi gemi su taşıyanların utancı hala omuzlarımızdayken bir kez daha bu soykırımcılarla tüm ilişkilerin derhal sonlandırılması çağrımızı komisyonun huzurunda yineliyoruz. Aklımız, kalbimiz Gazze'de, Refah'ta, mazlum Filistin halkının yanındadır. Evet sayın milletvekilleri, mecliste yine halkın gerçek dertlerini değil, paralel yapılanmalara doyamayan A K P'nin dış işlerine paralel vakfını görüşüyoruz. O yüzden ben bu yasada teklifinden değil, geçen hafta gündeme bomba gibi attıkları hayvan soykırımı tasarısından bahsetmek üzere söz kullanacağım. Bu sözü kullanmamda dayanışma gösteren Cumhuriyet Halk Partisi grubuna da öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Şimdi ülkenin hiçbir gerçek derdine çözüm üretmeyen saray rejimi yapamadıklarının üstünü milyonlarca köpeğin cansız bedeniyle örtme gayretine düşmüş durumda. Sahipsiz hayvan popülasyonuna buldukları dahiyane çözüm tüm sokak köpeklerini öldürmek. Daha doğrusu şu şöyle bir şey peşindeler. Öldürürüz ha tehdidiyle bu hayvanların ölüm kampı halindeki barınaklara tıkılmasını ve yavaş yavaş açlıktan birbirini yiyerek ölmesini bekleme derdindeler. Buradan bir rant devşirme derdindeler. Kısırlaştırma merkezleri yerine yeni beton tarlaları açmak derdindeler. Yani ölümü gösterip bizleri sıtmaya razı etme derdindeler. Bakın dört sene önce ben yine bu kürsüdeymişim. Nasıl başlamışım sözlerime biliyor musunuz? A K P ve M H P grubuna teşekkür ederek başlamışım sözlerime. Çünkü biz geçen dönem şu elimde gördüğünüz raporu çıkarttık. on bir milletvekili farklı partilerden oy birliğiyle ya sevgili arkadaşlar. yirmi yedinci dönemde belki oy birliğiyle yaptığımız tek şey buydu. Hayvanların haklarıyla ilgili bir çalışma yürüttük biz burada ve dedik ki kontrolsüz hayvan popülasyonu bir sorundur. Yani herkes şunu kafasına çok iyi soksun. Bu ülkede, bu mecliste hiç kimse hayvanlar kontrolsüzce çoğalsın falan demiyor. Biz oturduk milletvekilleriyle bunu çalıştık, tek tek çözüm önerileri. Oy birliği diyorum size. Ne dedik biliyor musunuz? Hayvanlar bu toprakların, kültürümüzün bir parçasıdır. Yerleri barınaklar, o ölüm kampları değil bizim yanımızdır dedik. Kontrolsüz çoğalmasınlar, kimseciklere bir zararları dokunmasın diye derhal kısırlaştırma seferberliği başlatalım dedik. Hayvan kaçakçılığı, hayvan üretimi durdurulsun dedik. Bu işler için bütçe ayrılsın dedik. Ya ben demedim ha bunları sadece. Ben demedim. A K P'li milletvekilleri dedi. M H P'li milletvekilleri dedi. Oy birliğiyle geçti, oy birliğiyle. Sonuç hiçbir şey yapmadınız. Bir arpa boyu yol ilerlemedik. Hiçbir şey yapılmadı bu konuda ve şimdi çıktınız diyorsunuz ki şöyle oluyor, böyle oluyor. Tarım Bakanı çıkmış ya, hiç utanmıyor ya arkadaşlar. Asli sorumlusu bu işin. Hiç utanmadan çıkmış ne diyor biliyor musunuz? Yok efendim trafik kazaları oluyormuş. Yok efendim işte kuduz artıyormuş. Yok efendim işte ne oluyormuş? Çocuklarımız başıboş köpeklerden sıkıntı çekiyormuş. Herkesin şunu çok iyi kafasına sokması lazım. Bu sıkıntılar çıkıyorsa o masum, ağızsız, dilsiz canlar yüzünden çıkmıyor. Görevini yapmayan, kanunları uygulamayan bu siyasetçiler yüzünden çıkıyor. Bunlar yüzünden çıkıyor.
Hayvan popülasyonunu kontrol altına mı almak istiyorsunuz? Hadi bize de itibarınız yok. Kendi vekillerinize itibarınız yok. Bu meclise itibarınız yok. Kanun var, kanun. iki bin dört senesinde çıkarttınız. Siz çıkarttınız arkadaşlar. A K P çıkarttı bu kanunu. O kanunun bir altıncı maddesi var. Ne diyor? Sahipsiz hayvanı alacaksın barınağa, aşılatacaksın, kısırlatacaksın, götürüp yerine bırakacaksın diyor. yirmi sene geçti. Niye uygulamıyorsunuz? Neden uygulamıyorsunuz bunu? Ve bugün çıkmış yirmi üç yıldır bu ülkeyi tek başına yöneten bir adam var. Çıkmış ne diyor? Ya tamam tamam durun diyor. Barınakları bir alalım. Sahiplendirirsek inşallah öldürmeye gerek kalmaz. Suç işliyor, suç. T C K iki yüz on yedi biliyor musunuz? Kanunlara uymamaya teşvik suçu işliyor. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı yapıyor bunu. Ve o barınaklara soruyorum buradan hepinize ya. Hiç, hiçbir barınağa gittiniz mi? Hiçbir barınak ziyareti yaptınız mı? Yani şey mi sanıyorsunuz? O barınaklarda o köpeklerin açlıktan birbirini parçaladığını biz bilmiyor muyuz sanıyorsunuz? Orada böyle huzur ve refah içinde Şirinler Köyü gibi yaşayacaklar ve biz de buna inanacağız mı sanıyorsunuz? Böyle bir şey yok sevgili arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Utanmadan bir katliama yol açamazsınız bu ülkede. Ve bunu her konuştuğumuzda bakın her ortamda ne diyorlar bize biliyor musunuz? Kaynak yok diyorlar. Her şeye kaynak var. Bu ülkenin kanunlarını uygulamaya, meclisin iradesini uygulamaya kaynağımız yok. Bunu söyleyen o Tarım Bakanı'nın sadece İstanbul İl Müdürlüğü sadece bu sene altmış bir milyon T L'ye ne yapmış? Araç kiralamış. seksen bin köpeğin kısırlaştırıp.
Sayın Kadıgil, lütfen tamamlayın.
Teşekkürler Sayın Başkan. Az önce söylediğim açıklamaları yapan Cumhurbaşkanı'nın yazlık sarayına kaç para ödedik vergilerimizden biliyor musunuz? altı yüz seksen beş milyon T L. bir milyon köpeğin kısırlaştırma parası bu. Var yani bu ülkede kaynak var ama kanunları uygulamak için o kaynak kullanılmıyor. Bizim bu alanda batıdan alacağımız bir şey yok. Derhal, derhal hayvan fonu oluşturmalıyız. Önümüzdeki dört yılda kısırlaştırma seferberliği yapmalıyız. Batı dünyasının yaptığı öldürme bizim Bizim kültürümüze uygun değil. Biz vicdanlı bir milletiz diyor. Ben demiyorum bakın. Mustafa Yel diyor. Sizin komisyon başkanınız diyor. Dört senedir hiçbir adım atmıyorsunuz. Hiç kılınızı kıpırdatmıyorsunuz. Ve şimdi de gelmiş işinizi yapmadığınız için suçu masum köpeklerde arıyorsunuz. Ve biz de diyoruz ki yemiyoruz, yemiyoruz, yemeyeceğiz. Ve bu zulme karşı ses çıkarmak isteyen herkesi iki Haziran Cuma, Cumartesi günü Yeni Kapı'ya davet ediyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Bakın uyarıyı baştan aldık. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Elbette ki lehte söz aldık ama konuşacağımız kanun adına elbette aleyhte konuşacağız. Çünkü iktidar milletvekillerini bu kürsüde dinledim dün ve bugün. Sağ olsun İsmail Bey iktidar milletvekillerinin gerçekten prestijini kurtardı. Az da olsa kanunla alakalı bir şeyler söyledi. Ama doğru ama eğri bir şekliyle kendince İktidarın getirmiş olduğu kanun teklifini savundu. Değerli milletvekilleri, bizler parlamentonun onurunu korumakla yükümlü olan insanlarız. Özellikle iki bin on yedi anayasa değişikliğinden sonra her ne kadar sistem parlamentoyu yok saysa da işte güçlü olduğuna inandığımız Dışişleri Teşkilatımız var değil mi bizim? Dışişleri Bakanlığı'nın güçlü olduğunu bu genel kuruldaki tüm milletvekilleri kabul eder. Ancak bir vakıf kuruluyor ve vakfın adı Dışişleri Teşkilatı'nı Güçlendirme Vakfı. Sayın milletvekilleri, sizlere soruyorum. Dışişleri Bakanlığı'nın güçlü olmadığını mı düşünüyorsunuz? Böyle önemli bir vakfa ihtiyacınız var. Hem Plan Bütçe Komisyonu'nda hem de Genel Kurul'da bakanı on dakika Allah için gördünüz mü? Sizlere soruyorum. Bu kanunun sahibi olacak olan, vakfın tüm yöneticilerini atayacak olan bakanın hiç olmazsa Plan Bütçe Komisyonu'nda veya Genel Kurul'da şöyle bir kafasını göstermesi gerekmez miydi? Parlamentonun onuruna, saygınlığına eğer gerçek anlamda değer veren bir bakanlık ise. Bakınız değerli milletvekilleri, öncelikle usulü bir hata yapıyoruz. Dışişleri Bakanlığı'nı Güçlendirme Teşkilatı Vakfı kuruyoruz ama tali komisyon olarak Dışişleri Komisyonu'nda en ufak bir görüşme gerçekleşmiyor. Ve Sayın Bakan hem mütevelli heyet üyelerini hem denetim kurulunu atıyor. Benzer bir uygulamada hepinizden malumu Varlık Fonu'nda. Sayın Erdoğan kendisini Varlık Fonu'nun başkanı olarak atıyor. Ve onun yolundan gidecek olan Dışişleri Bakanı da bu mütevelli heyetin başkanı olarak kendisini atayacak. Ve denetim kurulunu da kendisi oluşturacak. Bakınız, Cevdet Akay Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten dün de bugün de muhalefet milletvekilleri çok kapsamlı bir şekilde bu kanunun sıkıntılarını ifade etti. Değerli milletvekili arkadaşlarım, özellikle ifade ediyorum, siz bugün şahsa göre bir kanun çıkartıyorsunuz. Ve iki bin on beşten sonraki süreç içerisinde hep kendi bedeninize göre elbise dikiyorsunuz. Ama bu ısmarlama elbiselerin yarın iktidar değiştiğinde size dar geldiğini göreceksiniz. Bugün adalet kantarını bozuyorsunuz. Gün gelecek bu bozduğunuz kantarda kendiniz tartılacaksınız. Bu vakıf sınırsız yetkiler ihtiva ediyor. İsmail Bey'in ifade ettiği gibi diğer vakıflarla hiçbir alakası yok.
Diğer vakıflarda kanun nasıl bir yönetim yapısının olacağını, nasıl bir mütevellinin olacağını belirlemiş durumda. Kimlerin oralarda görev yapacakları net ve müşahhas bir şekilde. Oysa bu kanun tamamen belirsiz. Ne yapacağı, kime ne yetki vereceği ve yine İsmail Bey konuşurken özellikle ifade etti, bakanlığın atıl durumdaki mülklerini de değerlendirecek dedi. Arkadaşlar, şu alma satma, yapma, inşai faaliyetlerden artık bir beri durun. Gelin Dışişleri Bakanlığı gerçek misyonuna göre hareket etsin. Dışişleri Bakanlığı beş yüz yıl nasıl bizi onurla temsil ettiyse bundan sonraki süreç içerisinde de almaya satmaya karışmadan onurlu bir şekilde bizi temsil etsin. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gururu olsun. Dışarıda bizim haysiyetimizi ve pasaportumuzu en güzel bir şekilde değerlendirsin. Bırakın Dışişleri Bakanı'nın almayla satmayla ne iş olur arkadaşlar? Bir tarafta siz Dışişleri bürokratlarıyla övünüyorsunuz, ondan sonra ilave bir okul kuracağız diyorsunuz. YÖK'ün denetiminde bugün onlarca üniversitemiz var. Her biri
Sayın Şahin, lütfen tamamlayın.
bilgeciler yetiştiriyor. Bugün siz madem bu kadar meraklısınız, her kurumun, her bakanlığın bir eğitim kurumu olsun diyorsunuz da GATA'da niye kapattık? Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ne niye dönüştürdük? O yüzden sizlerden hasreten istirhamımız. Bakınız dün buradaki hatipleriniz kanunla alakalı bir dakika bile konuşmadı. Ve onları dinledikten sonra hem Sayın Bakan'a hem de Sayın Erdoğan'a etiketleyerek attım. Dedim ki Allah için kendi vekillerinizin genel kurulda bu kanunu nasıl savunduğunu bir dinleyin. Siz tatmin olursanız emin olun Deva Partisi olarak bu kanuna biz de evet oyu vereceğiz. Ama şundan eminiz ki hiçbir şekilde kanunla alakalı görüşme yapmadan, görüş beyan etmeden bu kanuna destek istiyorsunuz ki bu destek bizden yok. Çünkü herkes işini yapsın, ticareti de ticaret erbapları yapsın.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.